Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya ben son zamanlarda YouTube'da çok video izledim. Ya ve arkadaşlar 2025 yılının sonu geliyor bildiğiniz gibi. 2025 Aralık'tayız işte. Arkadaşlar YouTube bana bildiğiniz özet verdi. <laughs> Gördüğünüz gibi açayım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi özet verdi bana. Ya normalde video çekmeyecektim ama bence bu çok iyi, çok iyi şey abi, baksana. Sizce nasıl sürpriz olmuş? Bence çok iyi olmuş. Gördüğünüz gibi en çok ilgilendiğiniz konular. Oha! Arkadaşlar bir dakika. 1987 kanal. En çok izlediğiniz kanallar. Evet, bunlar en çok izlediğim kanallar. Bir kanal gerçekten çok beğendim. Ferites. Bu yıl kanalın 275 videosunu izlediniz. Evet. Oyun sever. Meraklı. Benim kişilik tipim. Sosyal. Oyun sever, meraklı, sosyal. Ya abi. Ya sizce öyle çok iyi değil mi yalnız? Gördüğünüz gibi. Bir dakika, bir geriye gideceğim. Bir şey var şurada. Ya geride bir şey var, dur. Arkadaşlar bir dakika. Geride bir şey vardı. Onu göremedim. Neyse. Arkadaşlar dur. Bir şey daha vardı. Şunu göstereyim size hemen. Hemen. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? 2025'in ilk ayları futbol dünyasına daldı. Böyle futbolcuların hayat hikayemi izledim ve önemli maçları izledim. Futbola bağ kurmuş. İzlediğiniz kanallar Viking Futbol, Gerekeni, Adem Papazyan böyle. Gördüğünüz gibi 2025 ortası Ahante, Adem Gamer, Five Nights of Animation. 2025 son aylar yaratıcılık keşfedildi. Status Alan Maker of Vendor. İzlediğim kanallar bunlar. Evet arkadaşlar. Neyse bu kadardı. Sizce özetim nasıl olmuş? Bence iyi olmuş. Neyse o zaman bay bay.